Abi gel.
Arabalarla o, yolun açık olduğu otobanı otobanı öyle bir şey açın da buna göre gideceğim. Gerçi telefon bir şey yok. Kornaya bas, kornaya, kornaya.
Evet Metin Bey, merhabalar.
Merhaba Erol Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, hayırlısıyla üç tane otobüsü İstanbul'dan Ordu memleketimize bayram için gönderdiniz. E, duygularınızı alabilir miyim?
Vallahi eee, sevenleri sevdiklerine, annesi babaya, babayı oğula, herkesi birbirine kavuşturmak için yoğun bir gündü. Eee, herkesi memnun edip gönderebilmek bizi çok mutlu ediyor. Eee, o, bu işi böyle aşkla şevkle yapıyoruz. Hoşumuza da gidiyor. Eee Akkuş'a hizmet ediyoruz. Eee, devamı da gelecek inşallah. Eee, herkese şimdiden bizi dinleyen, bizi buradan izleyen herkese Net Turizm ailesi olarak mavininden tutun, e, servisçisine kadar, e, kaptanına kadar, yazanesine kadar bütün bir Net Turizm ailesi olarak biz herkesin, tüm sevdiklerimizin, bizi, bizi buradan izleyen herkesin bayramını kutluyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Hayırlısıyla gider, hayırlısıyla inşallah Akkuş'a ulaşırlar.
Kazasız belasız inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.